Hadi çocuklar, sıkıysa yakalayın beni.
Ne kadar hızlısın.
Aslında babama çekmişim. Kusi'ye.
Kusi mi? O babamın en iyi elçisi.
Ben de bir gün onun izinden gideceğim.
Üzgünüm Kayara. Şunu anlamalısın ki kızlar elçi olamaz tatlım.
Diğerlerini yarışta yenebilirim. Eminim. Ve deneme şansını hak ediyorum. Üzgünüm.
Sevdiklerini korumaya çalışan
Ah, Vari, başardım.
Kayara'nın macerasına katılmaya
Vay canına.
hazır olun.
Sen de kimsin he?
Yaşıtlarından çok daha güçlü, cesur ve hızlı bir kız.
Benim adım Kayara. Sizi onurlandıracağım.
Kayara. Yakında sinemalarda.